Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Ben tutsam?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Arkadaşlar kendisini tutalım.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Bardak. Tamam mı?
Tamam? Hadi baş.
Bardak, hadi bakalım bilecek. Bu şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Arkadaşlar bardak yiyilip içilen bir şey değil. Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır? Hayır. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıklıkla kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Basacağın zaman beni...
Hayır. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Evet, çay konulabiliyor. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Bazılarında oluyor arkadaşlar.
Ya sen bana bir yerden...
Emin değilim diyelim. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mı? Evet. Su ile yıkanır mı? Evet. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır. Genellikle bir parçası var mıdır bu şeyin? Hayır. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Bazılarında oluyor arkadaşlar.
Bildim galiba.
Emin değilim diyorum. Büyüklük olarak mikrodalganın fırının içine sığar mı bu şey? Evet. Kırılabilecek bir şey mi bu? Evet. Ortalama bir oturma odasında. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün. Otur otur. Tamam. Sen rahat ol, ben beklerim.
Hayır. Bazen çalışmaya hayır. Bu şey bir şey ne? Bu şey bir şey pişirmek için mi kullanılır?
Ya sen bana bir yerden tanıdık gel.
Hayır ya. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi? Hayır. Ortalama bir banyoda <laughs> tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Yani şurasında var değil. Emin değilim. Düğmesi var mı? Hayır. Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Doğru. <laughs> Bildim. Bardak.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Bir kere daha varım, sonra videoyu kapatacağım akıllı çay bardağı.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ne tutalım arkadaşlar?
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bilgisayar, tablet falan tutalım mı?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Tamam arkadaşlar, tuttum. Yatak. Yatak. Hadi bakalım. Su ile ana. <laughs> Ne oldu ya? Su ile yıkanır mı? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalganın fırının içine sığar mı bir şey? Hayır.
Bil.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Arkadaşlar açınca bir şey konuluyor. Yani emin değilim diyelim.
Basacağım.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Ortamın bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Dur bakayım.
Bulunamaz. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yani şöyle açınca kapak değildi ama hayır ya.
Ha tamam.
Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Hayır. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Katlanabilir bence. Bir insan kolayca ve kaldırabileceği mi bu?
Ya
Hayır. İnsanlar taşımak için mi kullanılır bu şey?
sen...
Hayır. Genellikle dört ayağı mı vardır? Evet. Üzerine oturmak için mi kullanılır? Emin değilim, yatmak için kullanılır. Genellikle beyaz renkte midir? Bazıları beyaz. Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şey? Hayır. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Fermuarı var mı? Emin değilim. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu?
Vallahi senin kafada bir...
Hayır. Bir şey genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır. Hareket eder mi bu şey? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Yatak. Abi nasıl bildin? Yatak.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay, görüşürüz canlarım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay canlarımın içi.